Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını sitinden özel ve güzel muhteşem yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim arkadaşlar. Seyrem ve Betelik sahneleri çok güzel. Bakalım bu yeni bölümde ne kadar farklı görüntüler olacak. Sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgilerden ilk afet haber anında haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.